Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza bir doğruya dikme çizme veya paralel doğru parçaları çizme konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Kitabımızın verdiği bilgilerle başlayalım. Bir doğruya dışındaki veya üzerindeki bir noktadan dikme çizilebilir. O noktası ile C noktası birleştirildiğinde A B doğrusuna dik olan O C doğru parçasını elde etmiş oluruz. Bu durum A B doğrusu diktir O C doğru parçası biçiminde gösterilir demiş. Bunu bir hemen açıklayalım. Çocuklar bakın burada A B doğrusu var. Bu A B doğrusuna O noktasından dik indirilen bu doğru parçasına ne diyormuşuz? Dikme diyormuşuz. O C doğru parçası dik olarak çizildiğinde burada doksan derecelik bir açı oluşur. Ve bunu A B doğrusu diktir O C doğru parçasına şeklinde gösteririz. Peki paralel doğru parçaları çizilirken doğru parçalarının uç noktalarının birbirine göre konumlarından yararlanılır. Noktalı kağıttaki A B doğru parçası ile C D doğru parçası paraleldir. Bakın burada A B doğru parçası ile C D doğru parçası paraleldir. Noktalı kağıtta bu durum çocuklar A B doğru parçası paraleldir C D doğru parçası biçiminde gösterilir. Bu işaret paralel olduklarını gösterir. Paralel doğru parçalarının eşit uzunlukta olması gerekmez demiş. Evet, gelelim çalışmalarımıza. Aşağıdaki doğrulara belirtilen noktalardan dikme çiziniz. Dikmeyi isimlendirerek sembolle gösteriniz demiş. Çocuklar dikmeyi A noktasından D doğrusuna çizerken şu şekilde dik bir doğru parçası ile çizeriz. Çizgilerin üstünden, bakın D doğrusu yatay çizgilerin üstündeymiş. Biz de dikey çizgilerin üstünden çizdik. Buraya K noktası diyelim ve sembolle gösterin demiş. A K doğru parçası diktir D doğrusuna şeklinde de göstermiş oluruz. Diğer bir noktamız B noktasından E doğrusuna bir dikme çizeceğiz. Bu şekilde E doğrusu zaten dikey çizgilerin üzerinden gitmiş. Biz de yatay çizgilerin üzerinden B noktasından E noktasına bir dikme çizdik. Burada doksan derecelik bir açı oluştu. Dik oldu. Bunu da gösterirken bu kesiştikleri noktaya bir isim verelim. L noktası olsun. B L doğru parçası diktir E doğrusuna şeklinde sembolle gösteririz.
Evet, burada da C noktasından bir dikme çizeceğiz F doğrusuna. Çocuklar burada bakın şu karenin köşesinden başlayarak köşelerden geçerek şu şekilde bir dikme çizebiliriz. Tam kesiştikleri noktada F doğrusuyla çizdiğimiz dikmenin yine karenin köşesi. Dolayısıyla burada bir dik açı oluştu. Bu arada size şunu söyleyeyim. Karenin bir açısı doksan derecedir. Bakın C'den dikme çizerken burada tam ortadan böldüğümüz için bu kareyi kırk beş derece burası, kırk beş derece burası olur. Bunu eğer köşelerden götürürsek ne olacaktır? F doğrusuyla kesiştiği noktada doksan derecelik açı oluşacaktır. Tabii kesiştikleri noktaya bir isim verelim. E noktası olsun. C E doğrusu, doğru parçası diktir F doğrusuna şeklinde sembolle de göstermiş oluruz. İkinci etkinliğimizde aşağıdaki kareli ve noktalı kağıtta verilen doğrulara üzerlerinde belirtilen noktalardan dikme çiziniz demiş. P noktasından bu doğruya bir dikme çizeceğiz. İsterseniz yukarıya bu şekilde, isterseniz aşağıya bu şekilde bir dikme çizebilirsiniz. İsimlendirirsek burada A yazalım bu noktaya. Bu noktaya da C yazalım. A, E doğru parçası diktir D doğrusuna diyebiliriz. Diğer bir dikmemiz R noktasından olacak. Bakın tam karenin ortasında olduğu için köşelerden geçtiğimizde bir dikme çizmiş oluruz. Burada bu noktaya E noktası diyelim. Burada doksan derecelik bir açı oluştu. P R doğru parçası diktir E doğrusuna şeklinde de gösterelim. Yine burada da bir dikme çizeceğiz. S noktasından çizeceğiz. Çocuklar burada da noktalı kağıt verilmiş. Bakın bu kareyi görüyorsunuz, birim kareyi. Tam ortasından köşeden geçecek şekilde bir e, doğru parçası çizerseniz dikme çizmiş olursunuz. Burada doksan derecelik bir açı oluşur. Buraya bir isim verelim bu noktaya. T yazalım. Trabzonspor T S olsun. T S doğru parçası diktir F doğrusuna şeklinde gösterelim. Burada ne demiş? Aşağıdaki doğru parçalarından hangisinin doğruya çizilen dikme olduğunu belirleyip sembolle gösteriniz demiş. Çocuklar burada da bakın A noktasından çizgilerin üzerinden gelinerek çizilen C noktasına çizilen doğru parçası dikmedir. Burası doksan derecedir. A C doğru parçası diktir E doğrusuna şeklinde gösteririz.
İkinci şeklimizde gördüğünüz gibi, bakın burada renklerle bir göstereyim. Çocuklar, F doğrusu dikey çizgilerin üstünden gitmiş. Çok güzel. Biz de yatay çizgilerin üstünden bu şekilde bir doğru parçası çizersek burada bir doksan derecelik açı oluşur. Dolayısıyla burada M E doğru parçası diktir F doğrusuna şeklinde sembolle gösteririz. Diğer şeklimizde ise P noktasından bakın R noktası dik değil, T noktası değil, Y noktası değil ama S noktası diktir. Karelerin köşelerinden geçerek gelmiş, gördüğünüz gibi güzel ayarlanmış. Burada doksan derecelik bir açı oluştu. S P doğru parçası diktir G doğrusuna şeklinde de sembolle göstermiş oluruz. Aşağıdaki doğru parçalarına paralel olan doğru parçaları çiziniz demiş. Şimdi çocuklar paralel doğru parçaları çizerken de şunu yapacağız. Bir ucundan ne kadar birim sağa, aşağıya, sola gelinirse diğer ucundan da aynı şekilde yapıp iki noktayı birleştireceğiz. Mesela A B doğru parçasına paralel bir doğru parçası çizerken birçok alternatifimiz var. Bir birim, iki birim, üç birim sağ tarafa geldik. Buraya T yazalım. A noktasından da bir, iki, üç sağa geldik. Buraya da L yazalım. İşte bu noktaları birleştirdiğimizde paralel bir doğru parçası çizmiş oluruz. Yani yukarıda bir ucunda e, ne yapıyorsak aşağıda da o ucunda, aşağı ucunda da aynı şeyi yaparsak paralel bir doğru parçası çizmiş oluruz. Mesela C noktasından bir, iki sola gelelim. bir, iki aşağıya inelim. Buraya bir nokta koyalım. Burası Fenerbahçe'nin F'si. Tabii D noktasından da bir, iki sola gelip iki aşağıya indiğimizde aynı şeyi yaptığımızda bir nokta oluşacak. Buraya da B yazalım. Fenerbahçe'nin F B'si olsun. İşte bunları birleştirdiğimizde paralel bir doğru parçası çizmiş oluruz C D doğru parçasına. Eşit olması şart değil bu arada. Gelelim E F doğru parçasına paralel bir doğru parçası çizmeye. Çocuklar yatay olarak çizgilerin üstünden gittiği için bu E F doğru parçası biz de iki birim aşağıya inerek yatay çizgilerin üzerinden bu şekilde Galatasaray'ın G S doğru parçasını çizebiliriz. Bu arada E F paraleldir G S şeklinde de gösteririz. Bir önceki etkinliklerimizde bize evet sembolle gösterin dememiş. Tamam. Problem yok. Şimdi ne oldu? Çizdik. Paralellikte gösterdik.
Diğer bir doğru parçamız noktalı kağıt üzerinde verilmiş. G H doğru parçasına paralel bir doğru parçası çizmek istiyorsak mesela G noktasından bir, iki, üç, dört birim sağa gelelim. Buraya bir harf verelim. Beşiktaş'ın B'si olsun. E noktasından da yine dört birim sağa gelerek buraya B, J, K, J harfi verelim. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde paralel bir doğru parçası çizmiş oluruz G H'ye. Bunu da sembolle gösterilirken G H doğru parçası paraleldir B J doğru parçasına şeklinde gösteririz. I, I doğru parçasına paralel bir doğru parçası çizerken de yine I noktasından bir birim aşağıya inelim. Bir birim sola gelelim ya da iki birim sola gelelim, fark etmez. I noktasından da bir birim aşağıya, iki birim sola gelelim. Bu noktaları birleştirelim. Hangi takım kaldı? Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray dedik. Bu da Konyaspor olsun. Çocuklar bakın buradan birleştirdik. K, S. Gösterirken de I, I doğru parçası paraleldir K, S doğru parçasına şeklinde gösteririz. Evet, bu konumuz da burada bitti. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini, konularımızın anlatımlarını yaparız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.